Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilsinizse kanalıma abone olup ve bol bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Neslihan Atagül'ün yeni görüntülerini sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Şimdi ise sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.